Selamun aleyküm. Nasılsınız ablalarım? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de çok iyiyiz. Kahvaltımızı yaptık. Mutfağı toparladım. Annem fasulye getirmiş. Onu temizleyip yarma yapacağız kış için. Kurutacağız. Annem çok seviyor bunu. Kız kardeşim de öyle.
Buna neyine?
Bu birazı bizim, birazı başkasına gidecekmiş.
Ver bak kızım. Geliyor.
Ufak kızımı yatırdım bu arada. Rahatsızdı. Kahvaltıyı burnundan getirdi. Fasulyelerimiz çok güzel, nazikmiş.
Geçen topladım. Dört kova oldu. Bugün topladığım yerde bir kovayı doldurmadı.
Maşallah.
Çünkü hastalık almış. Hasta olmuşlar.
Yeşil yemeğini de çok seviyoruz. Kurusunu da çok seviyoruz. Ben böyle kurutmasını pek sevmiyorum. Benim tercihim değil. Ama annemler seviyorlar.
Bir tanesi yazmış. Ayşe kadın fasulye diye demiş. Fasulye çok pahalı. Ayşe Hanım.
Ayşe Hanım fasulye.
He, Ayşe Hanım fasulyesi olsun.
Doğru demiş.
Çünkü çok pahalı bir fasulye.
Şu an pazarda ne kadar bilmiyorum.
Şu an pazarda otuz beş galiba.
otuz beşe gidiyormuş pazarda.
Burayı bilmiyorum, başka yerde. Bizde otuz beş.
Şu an Elazığ'da
Hı hı.
otuz beş liraymış pazarda kilosu.
Vallahi bu gidişle herhalde hiç dolaba filan fasulye bulamayacağız.
Kendisini severim ama toplamasını hiç sevmem.
O yüzden ben sana hiç toplatmadım. Sen gittiğin yerde daha fasulye olmuyor çünkü.
Annem bırakmıyor beni fasulyenin içine zaten. Çünkü ben topladıktan sonra bir daha fasulye dökmüyormuş.
Fasulye.
<laughs> Çok ezip döktüğüm için.
Çok örseliyorsun sen toplarken.
Öğleden sonra için de bir plan yapmadık henüz.
Öğleden sonra bir tane nohuta gidilecek.
Nohuta mı gidilecek?
Bir amca sebze sipariş verdi. Onlar toplanacak.
Ha, bu hafta pazara gidilmiyor nohuta gideceğimiz için.
Hı hı. Pazara toplayamıyoruz bu hafta.
Pazar pazarına gidiyordu normalde babam. Bugün sebze toplamamız lazımdı. Dediğim gibi bugün nohuta gideceğimiz için
O amcaya topladığımız biberler çok güzel kurumuş.
İyi, hayırlı, sağlıkla yesinler.
Ama teyzenkilerin böyle birer tanesi yanmış.
Niye?
O herhalde güneş doğar doğmaz onun üzerine vuruyor.
Ha,
Amcanınki orta yerde kaldığı için öğlen güneşi almıyor.
anladım.
Akşam üzeri de o kirazın gölgesi geliyor. Demek çok gölgede kalınca, ama teyzeninki mükemmel kurumuş.
Amcanınki.
Hayır hayır teyzenin, diğerinki ya.
Ha, diğer teyzeninki.
Yani Kezban ablanınki çok mükemmel kurumuş.
İyi, sağlıkla yesinler.
Yani gayet güzel kırmızı olmuş. Fakat teyzenin birkaç tanesi biraz öyle hafif.
Bir şey olmaz, yabancı değil nasılsa.
Yani kurumamış da daha yani. Yeşil daha yani taze de taze de yani kızarır da biraz şey yani.
Yabancı değil nasılsa.
He. Bir iki tane içinde. Onları da çıkardım zaten.
Akşama bir yeşil fasulye mi yapsaydık? Hazır elimizdeyken.
Hayır, bu yapamayız.
Ha, bu tartılmış.
Tartılmış bu. Ancak şey, erken olursa bu şeyde var. Sebzenin orada.
Bahçede.
Hı hı. Biraz toplayıp şey yapar. Senin bezeli barbunyalarında hepsi olmuştu.
Onu eve giderken artık.
İki günde hastalık almış ha. İki günde şey olmuşlar. Kupkuru.
Yarın mı giderim?
Onu iki çeşit toplamam lazım. Bir tanesi kuruyu bir kovaya, tazeyi bir kovaya.
Pazartesi mi giderim?
Daha ne çıkarsa sanırım üç paket mi çıkar, beş mi çıkar, daha mı az çıkar?
Nasip.
Yani kurumaya başlamış iyice barbunyaları.
Yarın gidersem yarın, gitmezsem pazartesi. Duruma bağlı, bilmiyorum.
Kargalara bir plan yaptım.
Heh.
Şey, fırçayı direkt domatesin içine gömdüm. Onun tepesine de bir bez bağladım.
Korkulu.
Korkuluk dedim, bir tane de sapka bulayım üstüne. E, unutmuşum evde.
Bu arada evde bir tane çocukların fazla götürseydim.
Hı hı, fazla çocuk babam da eski sapkası çok. Ona bir tane götürüp daha şey yapmam lazım. Kafasını yapmam lazım ama yanında olduğum halde bütün domateslerin hepsini delik yapmışlar.
Bu pis. Sizlerde de var mı böyle kış hazırlıkları? Sever misiniz kuru fasulyeyi daha doğrusu?
Kızım her tarafta da vardır.
Yarma fasulye. Ben sevmem mesela.
Bazı bölgeler turşusunu vuruyor, Karadeniz tarafı. Bizde fasulye turşusu kurulmaz. Yapmazlar.
Alışkın olmadığımız bir lezzet.
He, yani bizim genelde kurutma.
Bir de buzluğa yemeğini.
Heh, bir de donduruculara.
Daha güze doğru.
Hı hı. Bulabilirsek güzel dolu dolaplara koymayı de bakacağız hele.
Olur inşallah. Baktık bitmeye yakın, hemen erkenden vakitlice bırakırız.
Olsa olsa bence diyeyim ki bu Ağustos ayı çıkar çıkmaz hemen fasulyeleri toplayıp atmamız lazım. Çünkü bu sene sebzenin durumu hiç güzel değil.
Vakitlice doldurmak gerek.
Aynen.
Benim bu sene daha ters oldu. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ancak toplayıp oraya götürmem lazım. Burada yapsam dolapta donuyor. Tekrar çok kaba yer alıyor.
Öyle olmaz. Sıkıntı.
Ya patlıcan ne kadar geç olsa sıkıntı değil de fasulye bulamayız ha. O sarımsak yerine diktiğimi çiçeği olmaya başlamış. Hemen toplayıp dolaplara koymak lazım. Yoksa bulamayız. Tazesini yemeden kısa da bulamayız.
Ben geçen hafta biraz buldum kendi fasulyelerimin içinden.
Var var seninkilerinde şimdi. Ya bir hafta oldu ya.
Götürdüm, yaptık, yedik.
Güzel olmuş muydu? Taze.
Çok güzeldi valla lezzeti. Azdı ama çok bulamadım karanlığa kaldığım için.
İçine bir patates doğrasaydı.
Öyle bir şey sevmiyorlar. Sade fasulye seviyorlar. Bana kalsa ben seviyorum öyle patatesli falan ama
Hı. Ben az olduğu zaman iki patates doğruyorum içine.
ama Mustafa sevmiyor öyle.
Hı.
O yüzden yapmadım.
Geçen biraz getirdim yemeğe. Bir daha yeniden baktım iki, iki kişiyiz, yiyip yiyemeyeceğiz o kadarı. Götürdüm, halangil temizledi.
İyi.
Daha baban çıktı çatıya serdi. O da kurudu yani. Beyza çok seviyor kurusunu. Yumurtalı, bol sarımsaklı.
Ben sevmiyorum.
Bu yemiyor.
Olsa yerim ama özel aramam yani.
Normal ben en çok sevdiğim şey sarımsaklı. Yumurtalı sarımsaklı. Öyle salçalısını pek sevmiyorum kurutmada. Haslayıp. Mesela bu tazeyi yaptığımız zaman o kurunun tadını vermiyor. Denedim onu. Kuruda da ayrı bir lezzet oluyor.
Aynen.
Hafif biraz da tuz sepek bunu. Bazı yerlerde bunu ipe dizirler. Ha.
Hani tuzlanınca pis olmuyor mu?
Yo yo çok çok değil böyle.
Geçen sene
Oncaki böyle bu parmağın tutarı kadar üç yani hani bizlerde bir şey olmaz da o, o nemli yerlerde böceklenmesin diye.
anladım. Şunu durduram da.
Fıstık da size yirmi.
Fasulyelerimizi temizledik. Annem bu şekilde kesti. Yarmalarımız hazır. Biraz sonra hava şu an çok sıcak. Biraz sonra çıkacağım. Çatıya sereceğim. Çatıda daha güzel kuruyacak şimdi çünkü. Allah'a emanet olun. Çatıda serdiğim zaman da size göstereceğim bu arada. Hayırlı günler olsun. Görüşmek üzere.
Çatıya çıktım. Fasulyemi serdim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Burada güzel güzel kuruyacak inşallah. Burada bir tane daha var. Geçen seferden kuruyan. Annem çıkıp poşetleyecek bunları. Burada daha güzel kuruyor. Daha temiz. Bu tarafa gidelim. Biraz tudumuz var. Ondan sonra çatıdayım. <laughs> Sallanıyor. Annem erik sermiş kurusun diye. Kışın hoşaf olacak nasip olursa. Rüzgar çıkmıştı. İçine biraz ot falan doldurmuş. Fırtınadan. Kızım düştü yine aşağıdan. İnip ona bakayım. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Fasulyemiz hazır. Allah nasip ederse. Kışa yemeğe. Gerçi bu bizim değildi ama yiyene afiyet olsun diyelim. Afiyetle, sağlıkla yesinler. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Afiyet bal şeker olsun. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.